Hukukul insani fil İslam. İslam'da insan hakları. Hakkul hayati vel hurriyeti, yaşam ve özgürlük hakkı. Hukukul insani fil İslam, İslam'da insan hakları la tehda'u lictihadatil cemaati, e, topluluğun içtihatlarına boyun eğmez. Boyun eğmez derken yani bağlı değildir demek istiyor. Bel bilakis hiye hukukun sabitetun bin nassi. Onlar nas ile sabittir. Nas demek ayet veya hadis. Fela tehtelifu min zamanin li zamanin. Bir zamandan diye bir zamandan bir zamana farklılık göstermez. Ev min mekanin li mekanin, bir yerden bir yere. Fehiye hukukun mulzimetun. O haklar bağlayıcı haklardır. Tuhakkiku gerçekleştiren haklardır. Lil ferdi vel cemaatil keramete zatiyete, kişiye ve topluma e, el kerame zatiye, onur, şeref, kişisel onuru sağlayan. Ve sa'yen fi beyani mazmuni hukukul insani fil İslam. İslam'da insan haklarının içeriğini açıklamak için nukaddimu sunuyoruz ehemmel mefahim. En önemli kavramları sunuyoruz. Ve hiye bunlar hakkul hayati vel hurriye. Özgürlük ve yaşam ve özgürlük hakkıdır. Hakkı. Mefahimin tekili mefhum. Hakkul hayati yaşam hakkı. İnnel insane mükerramun. İnsan değerlidir, şereflidir. Ve hakkul hayati muhteramun. Yaşam hakkı kutsaldır. İnnel insanel vahid, tek bir insan yusavil beşeriyete gatıbeten. İnsanlığa eşittir. Gatıbeten. Cemiyen demek yani tüm insanlığa. Hatta yestevfi hakkahu, hakkını alana kadar fil hayati yaşam hakkını kema galallahu Teala Allah'ın ifade ettiği gibi. Men gatele nefsen, kim bir can öldürürse bir gayri nefsin, başka bir cana karşılık olmaksızın. Ev fesadin fil ard, ya da yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaksızın. Feke ennema gatelen nase cemia, sanki o bütün insanları öldürmüş gibi olur. Ve men ahyaha, kim de bir canı diriltirse feke ennema ahyen nase cemia, tüm canları diriltmiş gibi olur. Fel insanu insan muhteramun fi hayatihi ve mematihi.
Yaşamasında ve ölümünde muhteremdir. Ve la yecuzu temthilu bi cüssetihi. Organları kesilemez velev fil harp, savaşta da olsa. Hattel gitalu, savaş bile lem yüşer yüşerra illa min eclil hakki difa'an anil hak. Sadece hak dışında ve hakkı savunma dışında savaş meşru kılınmamıştır. Feharramel İslam, İslam yasak kıldı. Gatle gayril muharibin minen nisa vel atfal ve kibarisin ve ruhban. Kadınlardan, çocuklardan, yaşlılardan ve din adamlarından savaşmayanları öldürülmesini İslam haram kıldı, yasakladı. Ve mel gısasu illa difa'un anil insani ve hayatihi kema gâle teala. Allah'ın da dediği gibi kısas insanı ve hayatını savunmaktan başka bir şey değildir. Ve lekum fil kısas, kısas da sizin için vardır. Hayatun, hayat vardır ya ulil elbab, ey akıl sahipleri. Hurriyetül insan, insanın özgürlüğü. Kad vasafallahu, Allah nitelendi subhanehu ve teala el insane, insanı bi ennehu'l halifetu fil ard. Yeryüzünde halife olarak niteledi. Gâle Teala şöyle buyurdu. İz gâle rabbuke lil melâiketi, bir vakit Rabbin meleklere şöyle demişti. İnni câilun fil ardı halifeten, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Ve fuddilel insanu, insan tercih edildi ala gayrihi minel mahlukat. Diğer yaratılmışların üzerine tercih edildi. Fehuve yetemette'u fi zillil İslam, İslam'ın yönetimi altında o sahip olur. Keramet, şerefe, özgürlüğe ve rif'ate, yüceliğe. Legat anetil insaniyeti, insanlık sıkıntısını çekti. Minel ubudiyeti li gayrillah, Allah'a kul, Allah'tan başkasına kulluğun sıkıntısını çekti. Ve mazaleti tuani ilel vaktil hadır. Şu ana kadar hala bunun ızdırabını çekiyor. Ve inde büzuği nurul İslam, İslam nurunun ortaya çıkmasında çıkması esnasında caeti tealimuhu sarihaten, onun talimatları açıkça geldi. Fil kazai alel ubudiyeti ve rık. Köleliği ortadan kaldırmak konusundaki talimatları.
Haythu zayyagat medahilehu. Öyle ki İslam onun köleliğe götüren yolları daralttı. Ve vesse'at turukal ilgaihi. Onu ortadan kaldırma yollarını genişletti. Ve la yetenafa vacibu el emri bil maruf ve nehi anil münker me'al hurriyetil ferdiyye. İyiliği emir, emretmek, kötülükten uzaklaştırmak kişisel özgürlükle zıt değildir. Kişisel özgürlüğe aykırı değildir. لِأَنَّ فِي قِيَامِ اَفْرَادِ الْمُجْتَمَعِ. Çünkü toplum fertlerinin yapmasında, bizalike bunu yapmasında vardır. Ne vardır? Hirsan alel aharin. Başkalarını önemseme vardır. Ve tenbihehum lil ahtaril maddiyeti vel maneviyye. Maddi ve manevi tehlikelere karşı onları uyarma vardır. Ve huve vacibun nasiha. O nasihat görevidir. Kema gâle sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin ifade ettiği gibi. Eddînü en nasihatu, din samimiyettir. Kulna, biz dedik ki limen ya Resulallah, kime? Dedi ki lillah, Allah'a ve li kitabihi ve li rasulihi, kitabına ve peygamberine, ve li eimmetil müslimine, Müslüman önderlerine ve ammetihim ve onların halkına. Vel hurriyetu leyset mutlakaten. Hürriyet sınırsız değildir. Feleyse lil ferdil hakku, kişinin hakkı değildir. En yuhakkime ra'yehu, görüşünü dayatmak, bima yetenafa me'ad dinil İslami, İslam dinine aykırı olacak şekilde. Ev yuarriza mesalihan nasi lil ahtar, ya da insanların maslahatlarını tehlikeye atacak şekilde. İnnemâ hiye hurriyetun mundabitatun bi davabitiş şer'i. Hürriyet şeriatın kurallarıyla sınırlanmıştır. Tebnil mücteme'al İslamiye, İslam toplumunu inşa eder. İnşa eder o şeriatın kuralları. Ve tusahhihu ahtaehu, hatalarını tasih eder, düzeltir. Feyesluku bizalike tarikal hidaye. Böylece toplum doğru yoldan gider. Vel felah, kurtuluş yolundan, fi cemi'i umurihi, tüm işlerinde.